ve ı kabulenizin çokluğuyla övünmek için dirileri saymakla yetinmeyip kabristanları ziyaret ettiniz de ölümden ibret alacak yerde işi tersine çevirerek kabir ziyaretini bir gaflet sebebi saydınız. Bu gurur ve iftiharı ömür boyu sürdürerek ahiret gibi en önemli bir işi ihmal ettiniz ta ki siz ölüp gömülerek mezarlıkları ziyaret ettiniz. Kelle sevfe Hayır, kendini düşünen bir kişinin dinine önem vermeyip bütün gayretini dünyaya sarf etmesi olacak şey değildir. Yakında can boğaza dayandığı zaman ve kabre girdiğinizde yaptığınız işin kötü sonucunu bileceksiniz. Sümme kelle sevfe Sonra hayır, akıllı birinin gafleti bu kadar sürdürmesi yakışır bir şey değildir yakında dirilirken uyarılarımızın ne kadar yerinde olduğunu bileceksiniz. Kelle lev te'lemûne ilmel Hayır, artık korkutulduğunuz şeyi önemsemeyi bırakın. Eğer siz gözle görür gibi kesin bir ilimle önümüzdeki önünüzdeki tehlikeleri bilseydiniz elbette bu düşünce sizi diğer meşguliyetlerinizden alıkoyardı. Ama ne kadar var ki siz cahil ve sapık kimselersiniz. لَتَرَوُنَّ الْجَح۪يمِ Ant olsun ki elbette siz o şiddetle tutuşturulmuş ateşi göreceksiniz. ثُمَّ لَتَرَوُنَّهَا عَيْنَ الْيَق۪ينَ Sonra yine yemin olsun ki elbette siz onu gerçeğin ta kendisi olan bir göz görüşü halinde de muhakkak göreceksiniz. ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ Sonra tekrar kasem olsun ki, elbette siz işte o gün dünyada sizi Rabbinize itaat ve şükürden alıkoymuş olan nimetlerden kesinlikle sorulacaksınız. Birçok hadis-i şeriflerde hurma ve su gibi zaruri yiyecek ve içeceklerden dahi mesul olunacağı özellikle güvenlik ve sağlık göz ve kulak gibi nimetlerinin şükrünün sorulacağı bildirilmişse de bu sorgu inkar eden ve farzları ihmal eden kimseler hakkında azaba dönüşen bir azarlama niteliği taşıyacak, <laughs> ibadetlerini yapan müminler hakkında ise nimeti hatırlatma kabilinden olacaktır. Mektubat-ı Şerif Cilt 1 sayfa 127 El mektubu rabi'u ve selasune vel miyeti, 134. mektubu şerif kime gönderilmiştir? Şey, İlla El mektubumuz vardı ki. kalmıştı biraz. Değil mi? Şey 76. sayfada bir mektubu. da böyle işaretlenmiş zaten. En alt satırda ortası. Ve ne emri müşkülün ala emsalina erbabit terbiyeti. Ve cilt bir sayfa 76. Ve emru müşkülün. Şimdi, yukarıda ne anlatılmıştı? devlem yokun elalem ve musibet ve maraz bu dunya lema savi bu dünyada musibet belalar olmasa sıkıntılar olmasa dünya arpa tanesi kadar kıymeti yok niye o musibetler belalar ondan sonra insanın zulmetini kaldırıyor kalbinden karanlığı kaldırıyor temizliyor insanı işte anlatıldı, anlatıldı. Sonra şimdi buyuruluyor ki evvel vel emru vel emru müşkilün ale emseline erba terbi terbiyeti. Bizim gibi terbiye edenlerin üzerine bu iş çok müşkildir. Terbiye erbabı üzerine. Terbiye erbabı ne demek? Yani Nefsin isteklerine uyan, burada o terbiye erbabı değişik bir, başka yerde çok şey, başka manaya geliyor. Terbiye, nefsin terbiye etmek. Terbiye etmek var, ya, nefsin isteklerini vermek yani. Bunlar için zor bu iş yani. Bunu anlamak çok zor. Burası ince mesele. Evet. Daha ve dâli bil işil husni ve tenâvmi. Şimdi daha oldu. Evet. Bizim gibi geçim talep eden, güzel geçim talep eden ve nimet sahibi kimseler üzerine bu iş müşkildir. Nimet talep eden, nimet sahipleri için de demek nimet olmayacak mı? Olacak da yani dünyanın nimetlerinden daldırmış. Ondan sonra öyle nefsin istediği gibi bir hayat istiyor. Evet. Değişil hüsni. Evet. Estağfirullah. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ cinne إِلَّا لِيَعْبُدُونِ وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ ve ben insanları ve cinleri yaratmadım illa <laughs> li ancak bana ibadet etsinler için yarattım. Bu ayet kerime nedir? Nas nasun kadiun kesin bir delildir. İşte Mevla'ya kulluk için yaratıldık. Efendim buradaydı ya yiyeceğiz, içeceğiz ama onun için yaratılmadık. Evet. Vel ibadetü ibadet etmek Şimdi ne? Bu nefse marayı biz kendi başımıza kaldığımız zaman nefse marayı kolay kolay ezemeyiz. Çok kuvvetli o. Mevla musibetlerle beraber olan hastalıklarla beraber onu ağlaya ezdiriyor. Yeryüzünde gezdiriyor. Sabredense işin hakikatını sezdiriyor ona. Ya Rabbi anlamak nasip eyle. Amin. Evet. Vel ibadetü, ibadet etmek nedir? İbadetün anit tezellüli vel inkisari. Zelillik ve boyun kırıklığından ibarettir. E, i̇badet bundan ibarettir. İbadet senin, hani zelil olduğunu bilmen, boyun kırıklığı, bunun bunu için yapman lazım ibadeti. Ama ibadeti, yap acı bir şey yapıyorsun, ho ben yaptım, ben yaptım. Kulum, ibadetten maksat, boyunun kırılması, zelil, inkisar, tezarru olması, sen bunu yapmıyorsun. Yap kulum yapmıyorum. Ben seni ezerim o zaman. Onun bir şey de vereyim evlat. Çak çut sağdan soldan vuruyor. Pat dön kulum bana. Efendim böyle ya Rabbi sopa yemeden sana dönenlerden eyle. Amin. Kardeşlerim Mevla ne yaparsa o sopa değildir Allah'ın izniyle. O manada anlaşıldı mı? Ne yapıyorsa Bizim Kerem Oza Allah'ın izniyle. Başka bir mektupta da var zaten o. Evet. Mesela Mevla'nın dostlarının başına ne gelmiş? E onlar böyle miydi onların başına geliyor onları? He? Yok. neye? Mevla'nın kuluna şey bu yani. Bitti. Kainatta Allah-u Teala'nın en sevgilisi kim? Resulullah Efendimiz. Onun kadar zamet çeken olmuş mu? Bitti bu kadar. Bize ne kadar mükteselli. Şunun var, bunun var, şöyle oldu, böyle oldu, içinden kalkamıyorum. Peygamber'in e sözü söyleme bak. <laughs> Seninki zerre sayılmaz. Mevlam dostlarına bak. Ahmet ni Hanbel Rahimahullah büyük bir alim biliyorsunuz. Mezhep imamı. Zamanının bozuk itikatlı adamları çok dövmüşler bunu, kapamışlar biz ne yapıyoruz bu memlekette mi? Ellerinde şey de var imkan. Memleket ellerinde. Bu mübarek zat doğruyu söylüyor tabii. Eli sünnet ve cemaat söylüyor. O kadar dövmüşler, o kadar dövmüşler ki şalvarının uç kurunu çökülmüş, şalvarı düşecek. Efendimiz e anlatıyor kuduzuru. Açmış ellerini yalvarmış Mevla'ya. Ya Rabbi şalvarım düşmesin yani avret malim açılmasın. Efendi Hazretimiz buyurduğu iki el geldi şalvarını kaldırdı bağladı. Sonra buyuruyorlar ki e mahallem bu kadar Allah'ın büyük dostu da ne kadar neden böyle bu kadar sopa yiyor? İfadeye bak şimdi. Allahu Teala ile dostunun arasına burnu sokma. Ne ifade ya Allah Allah. İbrahim Aleyhisselam Allah'ın dostu Ullazim peygamber. He? Firavun neler yaptı? Firavun muydu? <laughs> He? Nemrut. Neler yaptı Nemrut? Neler yaptı ama Mevla ile kulun arasına sokma. Ayet bunlar. Ateşe attı. Yok bu ne ateşi ve cennete attı. Düştüğü yer cennet oldu bizim bütün musibetlerimiz, belalarımız istikamet üzere isen bütün musibetler, belalar cennet. Hepsi cennet. Ya Rabbi o tadı bize de tattır. Amin. Tarafına baktır. Amin. Evet, senden gayrı ne varsa yaktır. Amin. Efendimiz'in kelamına bak şimdi. O da Firavun Musa Aleyhisselam'a neler yaptı? Yapmadı kaldı Kaç sayfa Kur'an-ı Kerim'de Musa Aleyhisselam kıssaları var. Firavun Musa Aleyhisselam'a neler yaptı? Musa Aleyhisselam Firavun'a ne yaptı? Hiçbir şey yapmadı. Musa Aleyhisselam Allah'a kulluğunu yaptı. Allah da Firavun'a yapacağını yaptı. Ne kelam ya. Vallahi billahi. denizde boğmaya kalktı. Ondan sonra denizi yardı Cenab-ı Hak geçirdi Musa Aleyhisselam'ın karşıya. Ondan sonra Firavun da girdi arkadan. Tam denizin ortasında boğuldu gitti. Bütün mesele sen Allah'a kulluğunu yap. Sana kimse bir şey yapamaz. Yapıyor bu hocam. O yapıyor gibi gözüken şey hiçbir şey değil sana. O hep senin kerine Allah'ın ezeli. Ama istikabetin olmazsa, tarikat dersini bırakmışsın. Teheccüd, işrak, kuşluk yok veya öyle böyle gidiyor. Ondan sonra murakabanı tamamlamıyorsun. Şimdi, yemin ediyorum vallahi billahi bütün insanlar sana hizmetçi olsa, önüne verseler, ağzına verseler. Bir öksürsen on kişi sorsa efendim bir şeyin mi var? Sen yanmışsın, kaynıyorsun, haberin yok. Ya Rabbi istikabetten ayırma. Amin. Evet. Fel maksudu min halqil insani insanın yaratılmasından maksat ve o nedir? Ettezellülü insanın zelil olmasıdır. İnsanın yaratılmasından maksat kulun zelil olmasıdır. Kardeşimizin birisi anlatıyor. Burayı çok güzel anlatır bu. Bir adamın bir hapishaneye giriyor. Hapishaneye giriyor. Hapishane hapishanede bir de şey hücreye giriyor. Hela şey hep bir yerdeymiş onların. Pencere yok dürüst bütün koku içerisi. Bilmem kaç sene kalmış orada artık ne suçları varsa. En sonunda artık adam kendisini atıyor bunu. Namazına başlamış orada. Sakalını da bırakmış. Devam ediyor orada şimdi hayatı. Diyor ki birisi dinletti bana onu. Çok daha cüme gitti. Gece kalktım diyor saat 2'de mi? 2.30'da mı neyse. Açtım ellerimi ağladım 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 ya rabbi benim rabbim sensin yaradanım sensin ben de senin kulunum ama neler yaptım sana ya rabbi beni buradan kurtar ya rabbi başka kurtar aman ne dualar ne dualar o diyor o duaların esnasında sanki diyor Cennetteyim bütün perdeler kalktı. Adam böyle konuşuyor. Ya perdeler ne haberi var? orada Oradaki adamın. Mevla'nın cemali Mevla'yı gırır gibi oldum diyor. Öyle olunca başladım daha güzel dua etme. Ettikçe diyor acayip bir haller oldu. Sonunda dua ettim. Ya Rabbi ben seni buldum. Burada çıkarma beni buradan. <laughs> Bakar mısın sen ya? Demek ki sen görsün onu acıyorsun. Acıyacaksın. Senin vazifen o. Adam ya şeyin hücrede duruyor. Acıyacaksın tamam acıman o. Ama bir yere kadar da. Mevla kuluna daha fazla acır. Acırsın sen bir yere kadar. Anlaşıldı mı? Mevla da acır kuluna. Daha ileri gitme. Onun yapacağın bir şey varsa, bir yardımın varsa yap. Ama dua et ya Rabbi tezelden hayırlısıyla kurtar diye. Şimdi bu kul eğer buraya girmeseydi, senelerce kalmasaydı, o hücreye onu sokan o günahlara devam edecek mi, etmeyecek mi? Evet. Sonunda cehennem. Ya görüyor musun sen? Ya Rabbi işin hakikatına erdi. Ya Rabbi erdir ya Rabbi. Amin. Evet hususan el müslimine vel mütedeyyine Müslümanlar ve mütedeyyin olan kimseler için zelillikten aylık yoktur. Ya Allah Allah. Allah Allah. Zelil olduğunu bileceksin yani. Bu çok önemli be ya. Zelil olduğunu bilmenin en kısa yolundan size söyleyeyim. Estağfurullah Bismillah. Ve men ya'şu an zikru rahman mukayyit lehu şeytanen feh lehu karin. Kim göz açıp kapasıya kadar Mevla'yı unutursa biz ona şeytanı musallat ederiz. Şeytan onun yakın arkadaşı olur. Onları yıl doğru yoldan saptırlar. Onlar gene hala doğru yolda zannederler. Efendimiz Hazretlerimiz Kudresi Ruhu bu ayeti celili Cemil'in manayı şerifi hakkında sevgili efendi babamız ayin Haydar'ın Lakıs Kavi Kudresi Ruhu buyururlardı ki buyuruyor i̇mam Gazali rahmetullahi aleyh buyurmuşlar ki bir insan göz açıp kapasıya kadar Rabbisini unutsa şeytan ona musallat olur, yumurtasının sarısını onun kapladığı gibi kaplar ona ne olsa yaptırır. Demek ki Mevla böyle istiyor kulunu. Biz ne diyorsun sen ya göz açıp kapasıya kadar bir tane beş bin tesbihimiz var onu da yapsak, yapsak keşke ama öyle ama böyle o beş bin tesbihimizi çekerken bile Mevla ile beraber olamıyoruz. Rezilliğe bak. Teheccüde kalkamıyorum. Bak şimdi nasıl kalkacak? Teheccüde üçte kalkarsan 30 milyon, 2'de kalkarsan 50 milyon, birde kalkarsan 70 milyon. Vallahi hayatta kaçırmamaya çalış. Doğru mu? Çok doğru. Demek ki bizim Mevlamızın bizim yanımızda 50-30 milyon kadar kıymeti yok. Rezillik mi değil mi? Çok büyük rezillik. mi değil mi? Söyle Çok büyük rezillik. Bu yüz işte veya Allah Allah. Evet. Fe innet dünya çünkü dünya sicnühüm onların hapishanesidir. Ve dalebülü ayşil husni fi Dünya müminin hapishanesidir. Evet. Hapishanede güzel geçimi talep etmek nedir? Ba'idun min duril akli. Aklın sahasından uzaktır. Allah Allah. Adam hapishanede sen diyorsun ki şu köfte yiyor musun, şunları yiyor musun, bunları yiyor musun, nasıl rahat uyuyorsun değil mi Fala falan filan. ne diyorsun ya hapishanede adam veya ya. Hücreye konmuş adam veya Orada rahat olur mu? La rahate fid dünya. Yalnız şu var arkadaşlar. Görünüşte o sıkıntılar, musibetler, belaların altında muazzam huzur var Allah'ın izniyle. İşte demin anlattığımız mesele değil mi? Hücrede ama altında ne var? Mevla'ya kavuşmak var. Rahatı o adam şimdi hiç oraya girmeseydi, rahatlıkla devam etseydi, Mevla'dan savuşmak var. Hücrede kavuşmak var, dünyada savuşmak var. İşte bu. Ama akıllı adama Allah'ın izniyle her nerede olursa olsun o bir gidiyor Mevla'sına. Rabbim bize de nasip etsin. Amin. Am Am. Am evet. Fela ayrılık yoktur. İzen o takdirde kim için? İnsan, insan için neden? Min tahammül vel mihneti. Sıkıntı ve meşakkate tahammül etmekten insan için ayrılık yoktur. Vele mendu hatelhü fi zeliket tahammülü <laughs> bu tahammülden de ayrılık yoktur. Ya Rabbi vermiş olduğun sıkıntılara, musibetlere, belalara Ya Rabbi rızayı şerifimizle sabra bizleri muvaffak et. Amin. Gücümüzün yetemeyeceği imtihanlarla bizi imtihan etme Ya Rabbi. Amin. İmtihan edesen kazandır Ya Rabbi. Amin. İmtihan verirsen kazandır Ya Rabbi. Amin. Bütün kardeşlerimiz hepimizi kazandır Ya Rabbi. Amin. Ekremen Allahü subhane ve bil istikameti ala hezel Noksan sıfatlarda münezzeh, kema sıfatlarla mutasif olan Allahü teala hazretleri bu mana üzerine istikam... Bu anlatılan, yukarıdan beri anlatılan mana üzere allah güzel bize istikamet versin. Amin. Kimin hürmetine? Bi hürmeti ceddikümül emcedi yüce ceddinizin hürmetine. Aleyhi peygamber efendimiz üzerine olsun. Dava ve ala elhi peygamber efendimiz üzerine olsun. Neden? Minas salavati etemnüye salavatların en tamamı ve minet tahiyyati etemnüye tahiyyelerin en tamamı. Huzuru mürşitte durma maktur. Seni ikrah eder çün kalbi pür nur. Havatır inikası ile nisbeti dur. İder tıklat kaçar kaç kalma menfur. Huturlardan geçip hakka gidelim. cemali i Bağ seyredelim. anladın zannediyoruz. Bak şimdi bak. yok mu mi içinde? Yok değil mi? İnşallah. Tamam. Devam et. Huzuru mürşidi de durma maktur. Mürşidin huzurunda düşünceli durma. Seni ikrah eder çünkü kalbi pür nur. Mürşid seni ikrah eder çünkü kalbi nur dolu. Nasıl olur senden yani? Hatıralı durma huzurunda. Evet. Havatır inikasıyla nispeti dur. Senin kalbindeki düşüncelerin mürşidin kalbine aksetmesi nispeti o şeyhin Mevla ile olan huzurunu uzak eder. Allah Allah. Mürşidin ne? senin kalbinden geçen hatıralar mürşidinin kalbine aksediyor. Onun rahatsız ediyor. Mevla ile olan huzurunu bozuyor yani rahatsız oluyor ondan. Ki mürşidi kamilin Mevla ile beraberliği arada hiç perde yok. Ölü olduğu halde gene tesir ediyor ona. Ne tesir ediyor söyleyin bana? Kafir. Kafir. müridin kalbindeki? Havatır. Peki mürit zaten Allah derken bile Mevla'yla beraber olamıyor. Böyle mürit, telefon internettekiler düşerse kalbine ne olur acaba? Onu anlatmak istiyorum yani. Ne olur? Ah bugünkü bu olur. Dinler, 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 inler, inler, gene dinlediğini yapar. Gitmiş, kafa gitmiş ya. Kafa gitmiş ya. Müşri Kamil'e bak. Bin sene ömrü olsa... Mevla'dan gayrı kalbine uğramaz. Zorlasalar bile. Peki senin adın onu, ona böyle bir aksediyor. O rahatsız oluyor senin o halinden. Peki sen, sen biz bu kadar hiç, hiç, yani bir şeyiz. Bilmiyorum kardeşim. Mesela anlaşıldı. Ya Rabbi tut elimizden. Amin. Ee, evet. İder siklet çeker kaç olma menfur. Mürşide ağırlık gelir. Böyle işlerden kaç nefret edilmiş olma. Huturlardan geçip Hak'a gidelim, Cemal-i Bakim'e edelim. Düşüncelerden geçip Allah'a gidelim. Pek çok şeyi dinleriz ama tutmayız. He? Pek çok şeyi dinleriz ama tutmayız. <laughs> ya Rabbi tutanlar da ne Tutarsan tutulursun. Tutmazsan yutulursun nefse. Bir kere bandırmada sohbet-i şerifine efendilerimiz teşvildiler. Gittik ondan sonra az geride duruyorum. Böyle şimdi Efendim Adem'in sohbete başladı. Ondan sonra sohbet buyuruyor. Efendim de bakıyoruz böyle şimdi dinliyor, önlemeye çalışıyor. Bir anda aklım gitti. Bir şeyler geldi aklıma yani. Dünya şey yani Amazon'a. Bir durdu mübarek. Oturduğun yerde otursana. Rüzgarın önünde rüz yaprak gibi ne dolaşıyorsun? Ama bir, bir Allah Allah. Evet. Sayfa 450. Tevbenin anahtarı olan tesbih kelimesini tekrarlayan yani Subhanallah diyen kimse günahlarından ve kusurlarından özür dilemiş olur. Yani Subhanallah ve bihamdi. Akşam onu mu? He, tamam. Yatarken. Yatarken muhasebe. Evvela Allahu Ekber. Subhanallah elhamdülillah. Evet. İnşallah. Tesbih kelimesini tekrarlayan kimse aynı zamanda işlemiş olduğu kötülüklerden Allahü Teala'yı tenzih ve takdis etmiş olur. Çünkü günahları ve kötülükleri işlemiş olan kimse emreden ve yasaklayan Allahü Teala'nın büyüklüğünü ve yüceliğini göz önünde bulundurursa ve dikkate alsaydı Allahü Teala'nın emrettiği şeyi terk etmeyi aklının ucundan bile geçirmezdi. Böyle bir şeyi aklının ucundan geçirmekten öte yaptığına göre bilinmiştir ki Allahü Teala'nın emir ve yasaklarının bu kimsenin gözünde bir önemi ve değeri yoktur. Allah Allah, emir yasaklarının ne işte, işte Evet. Böyle bir duruma düşmekten Allah'a sığınırız. İşte tenzih kelimesini tekrar etmek yani Sübhanallah demek bu kusuru telafi eder. Efendi Hazretlerimiz kutse sureyun kelam şerifi. Hanım kardeşlerim, bu millet beni iki şeyden sebep topa tutmuştur. Bunların ikisi de sizinle alakalıdır. Birincisi çarşaftır, ikincisi namahrem yani haremlik selamlık meselesidir. Efendi babam kutse surehu namahreme bakılmamasının gerektiğini anlatınca cahiller bizim kalbimiz temiz derlerdi. Efendi babam kutse surehu onlara Allah Allah ben 90 küsur yaşındayım. Hepinizin kalbi temizle. Bir tek bu ihtiyar, ihtiyar dede mi beşer kaldı derdi. Hiç şüphesiz efendi babam Kutsi Suruh'un kalbi Mevla Teala ile birlikteydi. Fakat insanlar anlasın, mesele anlaşılsın diye böyle anlatırdı. Ya Rahman Rahim. Ya Rahman Rahim. Ya Rahman Rahim yoldan çıkmaktan muhafaza eyle. Onları Amerika'nın, Avrupa'nın şerrinden muhafaza eyle. Rızıklarını helalinden ihsan eyle. Haramlardan muhafaza eyle. İlahi şerefin Nebi Muhammedin ve ve sahabihi ve meşayetine taassa. Şeyhuna kıbrıcı kulübüne ve allimine ve alemine alemine ve El-Fatiha salavat şerif.